Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle Göçebe Hayat serimize başlıyoruz. Oo, bu sefer de taş balta geldi. Allah gittin gel lan buraya. Bu video çok güzel olacak arkadaşlar. Deli bir like bekliyorum. En fazla üç dört like gelirse bu video mutlu olurum ve bir tane abone istiyorum ya. Bir tane abone gelsin. Yani abone olun arkadaşlar. <laughs> Bir tane abone gelsin ne böyle. O ne ya? Göçebe hayat. Neyse bir şuna bak. O kaktüse girer. Dayak sopası bunlar. Buraya koyalım. Tam on tane dayak sopamız var. Hmm. Elma önemli. Altın elma. <laughs> Yok abi öyle bir hedefim de. Havuçları ekeriz. Yani şunları da alalım abi. Biliyorsunuz ben de chest'i toplama şey. Abi baltanın canını boş harcamak istemiyorum yani. Oğlum çıkır lan. Ha yani olduğumuz yerde durmayacağız abi bu seride. Her zaman ileriye marş. Abi adada doğduysam çok kötü. Yani abi <laughs> adada göçebe hayat neresi yani böyle. Her yer avucun içi gibi biliyorsun zaten ilerleyen vakitlerde. Değil mi gibi ya? Aynen. Şimdi abi hedefimiz koyun bulmak. Hedef koyun, bir de yemek. Aa maden, biraz taş toplayalım. Ondan da önce. Şöyle madende taş toplayalım. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın yani. Belki kalitem çok iyi değildir YouTube'da video çekme kalitem. Yani. Belki iyi değildir ama yani. Arkadaşlar bir saniye, bir sıkıntı çıktı. Bir saniye. Arkadaşlar sıkıntıyı çözdüm. Dendere den den dendere den dendere den den dendere den. Kırıyoruz abi bayağı. Zaten altmış tane blok kırmaya dayanır bunun canı. yüz yirmi kere vurmaya da dayanır baltanın canı. Vurmayı diyorum çünkü ben baltayla dalıyorum adama yani. Bayağı sömürdük abi. Tamam abi, yirmi beş tane şimdilik yeter. Biraz odun toplayalım. Ama aha koyun sesi abi, koyun sesi. Koyun bizim için abi göçebe hayatı için çok önemli. Göçebe hayatın bir kuralı var arkadaşlar. Çadır yapmak zorundayız şey yaparken işte uyurken siz ne derseniz. Uyurken abi zaten <laughs> siz ne derseniz ne yani. Uyurkenden başka ne diyebiliriz? Parkur yapmaya istedim. Yani sözlerimi arka arkaya yapıştırıyorum vallahi. Hmm, koyun koyun koyun. Biz domuz eti yemeyiz yemeyiz yemeyiz. <laughs> Yemeyim domuz eti. Abi biraz boş yaptım ben sanırım. Aha, aa, domuzmuş.
Oğlum ben koyun sesi duydum. Neyse biraz paluk alak. Paluk. Paluk. Aa neden ölmedi o? Gel lan. Öleceksin. Nerede? Aha şurada. Abi görmedim ya. Neredesin? Den. Ha inek abi. Uy buzul yerde abi göçebe güzel olur ya. Hoppa. Abi beş videoda bir yer değiştireceğim. Yani kötü geçici bir ev yapabilirsin diyenler olabilir. Ama öyle yapmayacağım abi. Göçebe hayat yani, insanlar çadır kuruyor. Aa, abi çok güzel yemin ediyorum. Böyle bir biyomda yani Survival'ı ilk kez oynuyorum, ayarlamadım. Yani genelde ayarlarım. <laughs> Aha lan. Şu kar bloğuna bakın. Minecraft hatası. <laughs> Biraz ağaç toplayalım. Abi ya koyun bulamadım ki. Demek ki bu akşam savaşacağız. Hazır olalım. Bir iki üç ağaç toplayalım. Biraz ağaç toplayalım. Kışın için yeter herhalde. Yok abi yok. Şöyle onları aldık. Şuraya da gelelim bir konalım. Beyaz odun toplamıyorum abi. Uğraşamam beyaz oduna. Arkadaşlar Brawler Ali bir beş bir beş kanalına abone. Ay soydum ya, olsun. Bir canı boşuna gitti ama. Brawler Ali bir beş bir beş kanalına abone olun arkadaşlar. Kendisi takip ettiğim bir kanaldır. Yeni video atmaya başladı abi benim çıkmam sayesinde arkadaşım. Yani en son bir ay önce atmıştı ve artık yirmi saat önce atmış oldu. Ve benim videoma bakmamış. Hep o bakardı. Yorum atardı. Gözüm sulandı dostum. <laughs> Yok abi yok da. Baltayı kafasına geçireceğim Minecraft oynarken onunla. Bayağı topladım abi ya. Biraz daha koyun arayayım. Bak abi demek ki biraz bu biyomda takılmamız gerek. Şöyle toplayak abi şu ağacı. Bayağı odunumuz olur. Şurayı da kırak. Bir tane daha mı var? Oo, oğlum bayağı varmış. Şöyle baltanın canını yarıya indirdik. Abi güzel oldu. Kaç odunumuz olmuş? Oo kırk iki oğlum, ben az topladım diyorum, daha çok topluyorum. Yani bayağı toplamışım. kırk üç hatta o şey, bir tane de şey topladık soyulmuş. Baltayla dolaşmak pek iyi bir fikir mi? Evet. Bence yani ağacı kazayla şöyle şöyle yapıyorum ara sıra da. Ağaca... Oy. Abi ben böyle bir yere düşerken düşecekmiş gibi şey olunca çok korkuyorum nedense.
Dur ya biraz ağacın üstüne çıkayım, bir ağacın üstüne. Aha bak şu. Güzel, biraz parkur yeteneği konuşturmak lazım. Tabii mesela buradan şuraya zıplama abi. Tabii ben zıplayamadım. İki kalp götürdü ceza gibi. <laughs> Eğer zıplayamazsan ceza. İki kalbin gidecek. Ama zıpladım artık. Şöyle biraz gidelim abi, gezinelim. Koyun sesi duyarız belki. Koyun da görürüz. Bak buradan nereye abi, oraya. <laughs> Sanki parkur haritası oynuyorum. Buradan nereye, oraya. Neyse zıplayabilir miyim? Yok abi, ben kendime güvenmiyorum o kadar. Aa, tosbağa yuvası. Bu tosbağalar iyi olur valla. Gördüğümüz. Allah ya. Bir kalp daha gitti. Tosbağa, tosbağa, tosbağa. Normalde bunu keserdim de kesmeyeceğim. Dört tane keseyim mi abi? Keseceğim bir tanesini. Dur ne kadar çıkıyor. Şunu keseceğim. Canilik yapıyorum abi, farkındayım ya. Ölmüyor daha. Yok abi, şeyde çıkması lazım. Hayır, o zaman çok kötü bir şey yaptım. Ekliyor mu? Yok. Abi ya kötü bir şey yaptım. Sizi çiftleştirebilir miyim? Bir tane daha olurdu. Neyse abi biz göçebe hayat diye başladık da abi. Yok ki. Allah boğulmuş. Kaç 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 kaç. Ya kaçamayız biz. Savaşmalıyız kalıp. Evet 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 evet. Ne yapalım ne yapalım. Abi ya ne yapsak ki? Dur abi ya biraz şey yapmalıyım ben. Koyun bulmalıyım. Abi bak koşamıyorum da ekmek yemek zorundayım. Bir tane elma yiyeyim. Abi tarla yapacağım dedim ya. Ekinler büyüyünce gidelim ya. Yani böyle tarla yapıp da çok uzun süre değil. Bekleyemeyeceğim yani. Sırf bir tarla yaptım diye. Yani koyduğum süre kadar. Zaten ben niye kırıp çıkmıyorum ya. Yani. Aha koyun abi koyun. Abi koş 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 koş. Abi deliler gibi koşacağım. Aha bir tane daha koyun. Abi oley oley. Bir tane senden iki tane. Senden iki tane yün çıkar. Onu ye. Son duanı etme. Çabuk gel gel. Kaç tane? Bir tane olsun. Yine de koyun koyundur abi. Bir yün yündür. Bundan bir tane. Abi bir tane daha yok mu ya? Chicken öldürek yeriz. Ha gece oluyor abi. İlk gecemiz. Abi ne olur bir koyun daha ya. Aha abi birkaç tane daha var. Den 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 den. Abi daha çok koyunumuz oldu. Dört gün. Abi hemen bir crafting table. Şuradan hemen yapmak yapacağım ya. Uğraşamam.
Tamam abi gel hemen. Bir tane daha yap. Gel abi, nerede lan bu craft? Abi biraz körüm yani, kabul ya. Abi yok ya. Üf, abi ne kadar uzun sürüyor şey. Allah oğlum hemen yatak yap. Bir ağacın üstüne çıkacağım güvenli olsun diye. Tekrar bir şeyimi harcayamam. Odunumu crafting'e. Bayağı da geç kırılıyor ya. Envanter doldu yine. Karanlık oldu. Şunu kıralım zombiler gelmesin. Şöyle. Yatağa koyamıyorum tabi. O yüzden ne yapmalıyız? Şu üç tane yatak koyma, bir meşale yeri yapalım de. Bak şöyle yani arka. Şöyle koyacağız bir tane, ay meşale zaten şuradaymış. Tamam abi güzel oldu ya. Bakın arkadaşlar yani ilk gecemiz böyle oldu, on dakika. Evet. Bekliyoruz valla. Yatak zıplatıyor mu? Aynen. Bak normalde burada yapsak. Olmuyor bak. Ama yatakta. Abi güzel oldu. Bir yünümüz de arttı. Ya ben hani böyle şeyi kaplumbağayı mı kesiyoruz? Bir tane yaratığı kesiyoruz. Şey yapmak için çıkıyor ya, uyuyalım abi. Dur bir saniye, biz şeyde miyiz? Ya da yatarken yaparız. Yapamıyoruz da boşver, sabah yaparız. Biz normaldeydik abi, yo normaldeyim biliyorum. Neyse belki görmemişimdir. Onu da kıralım. Şimdi şu ağacı hiç kıramayacağım. Şunu kırarım da. Şunu kırayım abi. Abi artık şey yapmaya gerek yok, savaşmaya. Ama bir gece savaşırım yani. Evet arkadaşlar bu videoyu bit-, bit-, burada bitirelim. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Abi yok. <laughs> Baştan alayım diyeceğim de yok. Abi şu koyunu öldüreyim. Koyun. İkinci yatağı yapacağım. Ha bir tane. Oğlum burası koyun cenneti lan. Ya şimdi abi diyebilirsiniz. Git onları çiftleştir çiftleştir diyeceksiniz de. Abi git şu buğdaya git şunu yap falan. Uzun iç abi. Ben niye direkten şöyle yapmıyorum ki?
Abi ya bayağı bir acı şey yapmışım böyle. Neyse abi. Videonun da burada sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de yorum atmayı da unutmayın. O yorumunuza hemen güzel bir kalp bırakacağım. Yani abonemiz daha az da. Yani böyle bir on abone bekliyordum ya. Bayağı abone. Yani üzüldüm. Böyle biraz hemen hızlı yükseliriz diye. Yani bunu yabancı izleyenler falan arkadaşlarıma söyledim abone olun demedim de yani. Onlar abone oldu destek olayım diye. Aa köpek. Neyse arkadaşlar, videonun burada sonuna gelelim. Yani abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşürüz ve bay.